Başla.
Ne?
Koş Ensar, koş Ensar.
Ensar yakalarsın kolay o.
Koş. Aga be.
Evet, kazanan Tefo. Bravo, alkışlayın. Hazır. Başla. <laughs> Bravo. Evet, kazanan Murat Ömer, alkışlayın, bravo. Evet, gel. Başla. Evet. Sen kağıt yapmadın mı? O taş yaptı.
Abi şuraya bak. Kazan.
Kaç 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 kaç.
Koş Turan. Aga be.
Evet, kazanan Eymen, alkışlayın Eymen'i, bravo.
Hocam bakalım.
Bir, iki, üç, baş.
Aynı doksan değildi abi. Abi.
Yok değmedi.
Evet, kazanan Aras. Sizde. Hazır. Başla. Evet, kazanan Ali. Başla.
Kerem. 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 Bir tane.
Sağda yani.
Evet.
Hocam ben Osman'la yapayım.
Kazanan Osman.